Değerli müdürüm, sevgili velilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öğrencilerimize geçirdiğimiz bu süreçte onların büyüme hikayelerine eşlik etmek bizim için çok onur verici bir süreçti. Bugünün çocuğu yarının büyüğü olarak yetiştirmek, onların gelişimlerine sizlerin çizdiği yolda destek vermek büyük bir sorumluluk ve gurur verici bir görevdi.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Yeni milletin bayrağına çok yaşa. Geri sağdan sola, soldan sağa.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Yeni bir yola çıkmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. O zaman son 3, 2, 1. Özgürsünüz. Etrafınızdaki ışık hiç sönmesin. Yolunuz hep aydınlık, yolunuz hep açık olsun.